Merhaba arkadaşlar. Demin size bir e, yılbaşı için hazırladığım bir hindi. İlla yılbaşı önemli değil. Başka özel günlerinizde de pişirebilirsiniz. E, en rahat ve en kolay pişen ürünlerden bir tanesi. Çok fazla büyük olmamak kaydıyla e, marketlerde aldığınız hindinizi soslayıp tencereden biraz kavurduktan sonra e, arzu ettiğiniz şekilde ne bileyim havuçtur, kerevizdir, soğandır, sarımsaktır verdikten sonra hafiften tuz ve toz kırmızı biberle kavurun. Kavurduktan sonra poşete koy. iki saat yüz altmış derece fırında mis gibi pişirin. Şimdi şu gördüğünüz, evet, yüz altmış derecede iki saatte tüm hindi poşette bu şekilde pişti. Şurada hafiften güzel bir sosu var. Bu diğer hindi de biz mut-, ana mutfaklarda porsiyonlaması kolay olsun diye şöyle gördüğünüz gibi ben bunun içine kestane koydum. Dinlemesi de rahat. Kemikten ayırdıktan sonra, kemiğinden derisine zarar vermeden ayırdıktan sonra bu şekilde sardım ve şöyle afiyet olsun. Mutlu yıllar diliyorum. iki bin yirmi ikinin hepinize, ailenize sağlık, huzur ve bol para. Para isteyene para, sağlık isteyene sağlık getirsin inşallah. İyi çalışmalar hepinize. Öpüyorum.